Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yayınlanan video ile Yunanistan'a on dakikada sizi vururuz mesajı verildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medya hesabından hava kuvvetlerinin çelik kartallarının ani hava harekatı gerektiğinde on dakika içinde havalanarak tehdidi bertaraf edebilecek bir kabiliyete sahip olduğunu gösteren video yayınladı. Bakanlığın paylaştığı videoda, profesyonellik ve hız onların işi. Onlar, gökyüzündeki çelik kartallarımız. Hava kuvvetlerimizin kahraman ve fedakar pilotları, havadan bir tehdit oluştuğunda ve ani hava harekatı gerektiğinde on dakika içinde havalanarak tehdidi bertaraf edebilecek bir kabiliyete sahipler mesajı paylaşıldı. Bakanlığın yayınladığı videoda harekat bilgisi alan pilotların hemen hazırlanarak on dakikada havalandığı yer alıyor. Videonun sonunda ise Türk hava sahasını ihlal eden altı Yunan savaş uçağının kovalandığı ana yer verildi.
Binbaşı Arkası kamdan başına.
One.
Biz altı milde e, dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz bir beş sıfır hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Bakalım takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Single.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada, Yunanistan ve Fransa'ya sert uyarılarda bulundu. Fransa ve Yunanistan'ın kendi sonlarını hazırladığını ifade eden Erdoğan, sırf Türkiye'ye olan husumetlerinden dolayı bölgemizin ve dünyanın dengelerini alt üst etmeye kalkanlar kendi sonlarını elleriyle hazırlıyor. Gerilimden ve husumetten beslenen bir avuç muhterisin, siyasi ve ekonomik kazanç için ülkelerini felakete sürüklemelerini istemeyiz, dedi.
Sırf Türkiye'ye olan husumetlerinden dolayı bölgemizin ve dünyanın dengelerini alt üst etmeye kalkanlar aslında kendi sonlarını kendi elleriyle hazırlıyorlar. Artık hükmü kalmamış, fiiliyatta geçerliliği olmayan, kendi siyasi ve toplumsal gerçeklerine de aykırı güç vehimleriyle nara atanların yaptıkları mezarlık yanından geçerken ıslık çalanların psikolojisiyle aynıdır. Türkiye bugüne kadar söylediği her sözünde, yaptığı her fiilinde bedelini ödemiş bir ülkedir. Milletimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gireceği mücadelelerde ortaya çıkacak sonuçları bilmekte ve direncini ona göre geliştirmektedir. Bu topraklarda bin yıldır kendini sürekli yenileyerek, tazeleyerek, kökünü derinleştirip genişleterek yaşayan Ulu Çınar bir kez daha uyanmış ve harekete geçmiştir. Karşımızda diklenenler ise tıpkı içten çürüyen ağaçlar gibi çıkacak ilk fırtınada yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olan kabuktan ibaret birer kütük gibidir. Bir kez daha altını çizerek tekrarlıyorum. Kıbrıs'ta Akdeniz'de, Ege'de ve ihtilafa konu hiçbir yerde biz kimsenin hakkına, hukukuna, onuruna el uzatmıyoruz. Sadece ve sadece kendi hakkımıza, hukukumuza, kazanımlarımıza saygı gösterilmesini istiyoruz. Bu ülkelerin halklarını gerçekleri öğrenmeye ve ona göre tutum takınmaya davet ediyoruz. Gerilimden ve husumetten beslenen bir avuç muhterisin siyasi ve ekonomik kazanç için ülkelerini felakete sürüklemelerini biz de istemeyiz.